Her ritim bozukluğu için yapılacak ablasyon farklıdır. Mesela erken atımların, prematür atımlar, ekstrasistollerin tedavisinde kullanılan ablasyon öncelikle 3 boyutlu haritalama ile yapılır. 3 boyutlu haritalama ile kalbin haritası çıkarılır, ritim bozukluğu yapan yer tespit edilir ve 3 boyutlu haritalamadan sonra radyo frekans dalgaları gönderilerek bu odak yakılır. Mesela atrial fibrilasyonda yapılan ablasyon akciğere giden toplar damarların ağzının dondurularak yakılması işlemidir. Akciğere giden toplar damarların ağzına baloncuklar yerleştirilir ve soğutma işlemiyle yakılır. Yani bir nevi soğutarak dondurma işlemi yapılır ve bu ritim bozukluğu o da ortadan kaldırılır. Supraventriküler taşikardi dediğimiz kalbin kulakçık kısmından çıkan taşikardiler için ise yine radyo frekans ablasyonu yapılabilir. Wolff-Parkinson-White sendromu gibi aksesuar yolların bulunduğu, yani kalbin kendi elektrik sistemine ek olarak başka elektrik sisteminin olduğu durumlarda ise yine radyo frekans dalgalarıyla bu elektrik sistemi yakılır ve ortadan